Hepinize merhaba arkadaşlar. Yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan yatırım bilgi yorum tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Durdurun okuyun çünkü yatırım danışmanlığı kişiye özel sunulur. Kısa bir video olması için hızlı hızlı geçeceğim. E-Plas'la ilgili şunları söyleyebilirim. Dipte 5 13'lerden döndü. Düşen trendi kırdı. Düşen trendi kırdıktan sonra da devam ediyor. Bekinde geldi. Şu sıkıntılı <clears throat> şuradaki sıkıntılı bölgeyi geçmeye çalışıyor. 6.56, 6.37'ler destek noktaları 7'nin üzerinde, özellikle 7.70'in üzerinde farklı konuşacağımız bir eplas olur. 7.70'in üzerinde 8.25, 9 ve vesaire vesaire derken gideriz ta ATH seviyesine. Bu da bizim hayalimiz olsun. Hop. Evet arkadaşlar. Olmadı. Haydi hop 9'lar. Ondan sonrasında hedefimizi de belirleyelim. Arkadaşlar burası borsa, çift yönlüdür. Düşer çıkar. Her zaman her şey olabilir. Siz ona göre hareket edeceksiniz. Bunlar olur olmaz diye bir şey yok. Zaman her şeyin ilacı. Alıcısına, satıcısına hayırlı olsun. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum.